Step on up to this. Step, step on up to this. Step on up to this crazy love. Hey, I'm classy, but I don't mind if you get at me. It's okay to get nasty. Just the way.
Tekrar bir bakayım kaç pitideydik. Bayağı az kaldı çünkü. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş iki. yetmiş ikide en son Stella almışım. Hadi yetmiş üç. Yok. yetmiş dört. Gelmedi. yetmiş altıda gelecek gibi geliyor. yetmiş beş. Yine yok. Hadi yetmiş altı. Heyecanlandırdı ya. Çok gelecek gibi yapmıştı. Illuga ver bari. Doğru mu? Neyse dükkandan alabileceğiz. Şimdi yetmiş yedi. Yok. Oha seksende mi geleceksin? yetmiş sekiz. Aa yetmiş sekiz oldu hala yok. yetmiş sekizdeydik değil mi? yetmiş dokuza atayım. yetmiş dokuz. Bence şu an geldi. Ben bir daha tahmin yapmıyorum ya. Gerçekten yapmıyorum yani. Tamam artık bu da seksen. seksende de gelirsin. Heh, geldi. Hadi bakalım ne geliyor? Zibai. Geldi.
私は紫伯。かつても老人たちには。
<laughs> Güzel. Zibai aldık da oynayacağım karakter yok. Aino bir seviye, Goro yirmi seviye. Şimdi takım yıldızı ne oldu? Goro çıkmıştı bir tane daha, doğru. C iki yeni oldu zaten bu da hani. Burada ne var? Arkadaşlık şemsiye verdim. Hani Aino'yu pek insan anladığı da yapmam gerekiyor. Şimdi şöyle. <clears throat> yirmi seviye yapalım en azından. Aynen. Güzel demedik. Şimdi silah olarak buna ne vereceğiz? Mist Splitter falan vardı bunda. Yeniden dövülmüş sis kesen mi, yaprak kesen ışık mı diyeceğim. Yaprak kesen ışığı veririz gibi. Çünkü seksen sekiz kritik hasarı var. Bunu vereyim. Yaprak kesen ışık, tamam, bunu verdik. Yadigar olarak bakalım ne veriliyormuş buna. Şu an gereken hiçbir şey yok sanırım benden. Gökyüzü duvarının açıldığı gece diyorsun. Element ustalığı. Kritik oran arttırıyor. Hmm.
Hızlı kuşanalım şimdilik. Savunma ve element ustalığı. Tamam, aynı Illuga gibi sanırım bu da. Neyse bakarız. Aino'ya ne vereceğiz? Zibai'ye element ustalığı, defans, oran hasar güzel. Şimdi bu tetikleyecek mi yoksa kullanmayacağım Aino'yu? Aino güzel bir tercih mi Zibai'ye? Buna da bir kurdun mezar taşı verelim. Saldırı her türlü işimize yarar bence. Buna da hızlı kuşanılacak bir şeyler ver. Örneğin sadece dört parça ipek sayın sen alıp taksan yeter. Ama o da yok bizde. Zaten Zibai'yle aynı şey demiştin galiba. Aynen. Aa, gece kumpanyası ya da parçalanan kadar amblemi de oluyormuş da neyse gireriz. Şimdi şöyle bir kalsın. Monası iyiydi sanki. Bunun C bir de aynen. Goru'ya savunma takmam gerekiyor diye hatırlıyorum. Enerji yüklemesi de verebiliriz gerçi. Şöyle olsun bir. Enerji yüklemesini ver. Hızlı kuşanacak bir şey vardır buna. Yok mu? Yok, çıkmadı. Neyse, enerji yüklemesi iyi şu anda. Burada neyi gösteriyor bize? Sadece Bennett'i mi gösteriyor? Tamam. Bennett C beş ya, o yüzden e, gösterip duruyor. Çok sinir bozucu. Keşke onu göstermeyi kapatmanın bir yolu olsa. Mevcut dilek. Bunu niye bastırıyorsun? Ha, şurası için. Tamam. Doğru basmış. Bunları alalım. Bu arada dünyaya gelebilirsin şu anda. Bir şey yapalım. Zibai'nin setini dönelim. Ne vereceksin? Zibai'nin setinden verebilir. Havadan saldırı diyor. Yok, bu değil. Bu ne yapıyor? Seher yıldızı ay, çok uzun. Ama oransar saldırı güzel duruyor bu. Yok, bu Durin'in seti galiba. Aynen, bu Durin'le diğerinin seti. Tamam. Zibai'ye uygun değil bunlar. Bunları alalım. Ama şey de yok ki. Reçine falan da yok. altı tane girebileceğim sadece. Tüh. İyi oldu bence Zibai'yi almak buraya yine de. Dördüncüyü basacağım. Bunu da beraber kasmaya çalışırız işte hep beraber. Şu anki durumu şöyle. bin yüz seksen sekiz saldırı, iki yüz seksen savunma, otuz oran, iki yüz yirmi beş hasar, yüz dört enerji yüklemesi. Yaprak kesen ışık var elinde. dört parça gökyüzü duvarının açıldığı geceyi açabildik. Ama şu an yadigarlar berbat.
Şöyle saldırı buz hasarı takılı karakterde. Kritik hasar. Takım yıldızımız yok. Yeteneklerde bir bir bir. Yayında bunu da oynarız artık. Her gün sizle beraber bunun gelişmesini izleriz.